Problem iki otuz bir ile devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. Bize altı inçlik renkli dokunmatik ekran panelleri üreten bir şirket önümüzdeki beş yıl boyunca nakit akışı gereksinimlerini inceliyor. Şirket beş yıllık planlama dönemi boyunca çeşitli zamanlarda ofis makinelerini ve bilgisayar ekipmanlarını değiştirmeyi umuyor. Bu şirket şu andan itibaren iki yıl içinde yedi bin dolar, dört yıl içinde dokuz bin dolar ve beş yıl içinde on beş bin dolar harcama yapmayı planlıyor şeklinde söylemiş. Ve bizden istenen ise planlanan harcamaların bugünkü değerini yıllık yüzde on faiz oranı ile belirleyin demiş. Biz yine diyagramımızı çizecek olursak. Bu diyagram bu tarz sorularda basit gibi görünse de ilerleyen zamanlarda çok çok işimize yarayacak. Şöyle bir diyagramımız var. Burası sıfır yıl olsun. Burası birinci yılımız, ikinci yılımız, üçüncü yıl, dördüncü yıl ve buraya da beşinci yıl diyelim. beş yıllık planlanan bir nakit akışı gereksinimi vardı. Ve ne dedi? iki yıl içinde yedi bin dolar. Bu tarz sorularda bu ifadeyi iki yıl içinde denilen ifadeyi tam ikinci yılda yapılmış yedi bin dolarlık bir ödeme varmış gibi düşüneceğiz. Ve ikinci yılda yedi bin dolarlık bir harcama yapılmış. Dördüncü yılda ne kadar demişti? dokuz bin dolarlık bir harcama yapıldı. Ve beşinci yılımızda ise on beş bin dolarlık bir harcama yapıldı. Şurayı şöyle belirtelim. Bize tüm buradaki değerlerimizin bugünkü değere taşıması, taşınması isteniyor. Taşıyalım. Hepsini taşıyalım. Ne yapmamız gerekecek? Yine tablo kullanacağız. Ama tabloyu nasıl kullanacağız? Öncelikle bir e, kullanacağımız formül demeyelim aslında. Kullanacağımız şemayı oluşturalım. Bizden istenen bugünkü değer, yani P. Biz bunu bulmak istiyoruz. yedi bini buraya taşıyacağız. Hepsini tek tek taşıyabiliriz. Şu şekilde taşıyalım. yedi bini taşırsak yedi bin çarpı bizim tablomuzda hangi değerimizi biliyoruz ve nasıl kullanacağız? Bunu yazalım. Biz gelecek değerini biliyoruz. Bugünkü değeri arıyoruz. Yani aradığımız bölü F yüzde on faiz oranımızdı. Ve ne kadarlık bir dönem var? Burada iki dönem var. iki dönemlik bir taşıma yapacağız. Artı diyelim. Buradaki dördüncü yıldakini bulalım. dokuz bin çarpı Burada dört dönemlik bir taşıma var. Onu en sona yazalım. Yine P bölü F. Bunlar hep sabit çünkü hepsini gelecekten bugüne taşıyoruz ve hepsi için yüzde onluk bir faiz oranımız var. Artı on beş bin çarpı bu kısım tekrar aynı. yüzde onumuz aynı ve beş yıllık bir ödememiz var. beş yıllık bir taşımamız var. Şunu düşünmüş olabilirsiniz. Neden yedi bin ile çarpıyoruz? Neden dokuz bin ile çarpıyoruz? Burada tablodaki elde edilen değerler sanki bir dolarmış gibi elde edilen değerler. Yani birim için elde edilen değerler. Biz bu birim için elde edilen değerleri e, o zamanki harcamamız ne kadarsa yedi bin ise yedi bin ile çarparak veya dokuz bin ile çarparak birim olmaktan kurtarıp kendi değeri ile düşünüyoruz. Şimdi yüzde onluk tablomuzu inceleyelim. Bu yüzde on tablosunda hangi kısmı incelememiz gerekiyor? Biz P bölü F kısmını dedik. Present kısmını. Ve ne vardı? iki yıl, dört yıl ve beş yıl. Yani n'imizin iki olduğu burası, dört olduğu ve beş olduğu var. Aslında bu tabloyu okurken şöyle düşünmemiz gerekiyor. Buradaki katsayılarımız kadar mesela gelecekten bugüne geldiğimizde paranın neden azaldığı kısmında buradan da bakarak görebiliriz. sıfır seksen iki altmış dört tüm bu değerlerimizi yazabiliriz. yedi bin çarpı sıfır virgül seksen iki altmış dört artı dokuz binlik, burada dördüncü yıldaki harcamamızın bugünkü değeri nedir? Burayla çarpacağız. sıfır altmış sekiz otuz ve son olarak beşinci yıldaki on beş bin dolarlık ödememizin bugünkü değerini hesaplayacağız. Onu da sıfır iki sıfır altmış iki sıfır sıfır dokuz ile çarparak hesaplayabiliriz. Tüm bu değerlerimizi çarptığımızda ve P sıfır yani bugünkü değeri hesapladığımızda P yazabiliriz, P sıfır yazabiliriz. Hiç fark etmez. Bugünkü değeri hesapladığımızda bu değerimiz yirmi bir bin iki yüz kırk beş nokta otuz dolar şeklinde söylenebilir. Yani bizim buradaki yapmış olduğumuz tüm harcamalarımızın bugünkü değeri yirmi bir bin iki yüz kırk beş dolar yapacak şekildedir.